Hanım diyor ki başka sinemalarda diyor ayağına kadar yemeğe bile getiriyorlar. Ándale ándale órale pues. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi yengenize sürpriz yapacağım birazdan. Şapkayı giydim. Meksika şapkamı böyle severim. Bu da böyle Kolombiya'nın pançosu. Soğuk havalarda üstüne gelir. Şimdi sinema soğuk dediler. Ben de esprisine böyle yengenize sürpriz yapmak için ineceğim birazdan. İnternet üzerinden aldık biletimizi. Flash'a gidiyoruz. Benim ikinci lakabım da Flash olduğu için, hızlı işleri bitirdiğim için ve hızlı konuştuğum için, rehber olduğumdan dolayı aslında biraz da Flash o lakabım oradan geliyor. Ama Panaturco normalde benim lakabım Latin Amerika'da. Bilinen ismim de o zaten. Benim Kutay diye ismimi bilen yok Panama'da mesela. Herkes Panaturco der. Ve sevildiğim için Panaturco'nun anlamı aslında pana arkadaş demek, Turco da Türk demek olduğu için hani Türk kanka gibi düşünün ama herkese pana demezler. Sevdikleri insana pana derler. Ben de güzel anılar biriktirdim. Çok uzun yıllardır Panama'da yaşadığım için artık bir Latin, hani Türk Latin gibi olduğum için sıkıntı olmuyor. İspanyolcayı çok seviyorum. Siz de sevin. Sinemaya gideceğimiz özellikli olan bir şey var. Çalışan kimse yok abi. Aynı Türkiye'de nasıl çıkarken havaalanlarında check-in yaptığın zaman kodu okutuyorsun, geçiyorsun ya, biz de kod aldık. Telefona kod geldi numarasına. Hemen numarayı göstereceğiz abi. Oradan kodu göstereceğiz, pardon. QR kodunu okutacağız diyelim. Oradan sinemaya gideceğiz. Ben de bilmiyorum. İlk defa şimdi Amerika'da sinemaya gideceğim. Panama'da böyle bir şey yoktu mesela. İnternetten alıp gidebiliyordun, <laughs> söyleyemedim. Ama şimdi böyle bir şey yok. Ne diyoruz? Ándale ándale órale pues. Meksikalılar her zaman arriba arriba arriba. Ándale ándale órale pues. Böyle yaparlar. Hemen Meksikalıların tarzında da coşkuyu verelim. Hadi bakalım inelim aşağı. Eğlencemiz, enerjimiz yerinde. Böyle güzel de bir sürpriz yapalım yengenize. Hadi bakalım. Evet, hazırız şimdi, çıkacağız birazdan ama yağmur başladı çok şiddetli, bir saatimiz kaldı. Yolumuzda bir 15-20 dakika sürecek. Biraz da size yolları da gösteririm şimdi. Mahallemizden çıkıyoruz da coşkuyu veriyor ortam. Va llover sí. Yağmur yağacak diyor hanım da. Va llover İspanyolcası. Böyle abi mahalleden çıkıyoruz. Normalde hemen biner binmez arabaya. Tabii klimayı açıyoruz şimdi. Hava çok sıcak dışarıda normalde. Bir de yağmur yağacağı zaman daha çok sıcak oluyor. Amerika'da özellikle araba kullanırken stop mesela duruyorsun abi, zaten her yerde var. Şöyle sağına soluna iyice bakıyorsun. Hani bizdeki gibi direkt çıkma etme falan yok da bunlar da böyle çizgi çizgi, çizginin gerisinde durarak çıkıyorsun. Hani bir tek değişiklik o oluyor. Ama bizim yollarımız karanlık. Normalde kimse olmadığı zaman karşıdan gelen uzunları da yakabilirsiniz. Zaten birçoğumuz biliyoruz bunu. Rüzgarda ve etrafta yapraklar uçuyor. Şöyle devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Ana cadde gibi bir yerdeyiz, böyle güzel. İki şeritli burası, çok şey değil. Bu arada Amazon Prime'ın da tırı geçiyor. Kolay gelsin tırcı abimize de. Gece gündüz sürüyorlar abi bizler için hizmet işte, kolay değil.
Lawrenceville'e geldik. Derecha? Okay. Está bien.
Mantente aquí.
Sí, sí, no problema.
No te vayas a pasar, mantente aquí.
Okay. Geçmeyeceğim. Hanım geçme dedi. Yapacak bir şey yok. O da çünkü ileriden sağa döneceğiz büyük ihtimal. Yaklaşık 100 kilometre falan hızla gidiyoruz yani. 60 ortalama 100 kilometre gibi düşünün. Tabelalarda yiyecek yerlere işte sağ tarafta falan hatta markalara kadar belirtiyorlar böyle. Tabii ki farklı şeyler var. MC'ye geldik. Üzüldüğüm en kötü nokta ne biliyor musunuz? Gerçekten acı verici bir şey. Şimdi şöyle göstereyim, siz kendi gözünüzle görün hadi. Çalışan bir kişi dahi yok. Bak, çalışan bir kişi dahi yok. Sadece ekranda böyle görüntüler. Çalışan hiç kimse yok. Kodla birlikte gireceğiz. Yani teknoloji ne yapıyor? Hayatımızı çalıyor. İnsanların işini çalıyor bir yandan da işte. Gerçekten üzücü bir gerçek. Çalışan yok derken, üzülüyorum derken girişte kodu. Şurada abim hemen kodu karşıladı. Kodu bastı böyle. Tak diye girdik. Yani demek ki çalışan varmış ama gişelerde yok. Gişeleri kaldırmışlar. Ben de üzülüyordum abi dedim yani. Popcornlarda çalışanlar var. Onlar da makine olmasın dedik ama böyle ne şekerlemeler var. Fiyatlara bak. 5.29, 6.19, 5.29, 5.99 diye geçiyor. İleride makineler var. Yeme içme var. Kola makineleri var şöyle. Birçok birçok şey var. Neler varmış bakalım dur. Bir yandan bar var içki içmek için. Adamlar her şeyi kafasına göre yapıyor abi. Little Mermaid var, Strays var. Böyle o refi A'dan Z'ye basıp istediğini alıyorsun. Şurada mesela kolanın kendine has şeyleri var. Blueberry'li var. Böğürtlenli. White cherry demiş. Şöyle kirazı var. Başka şeyleri de var. Şimdi birazdan ekrana gelir. Ha, şöyle bak, Fanta'sı, Cartı, Curt, Sprite'ı. Birçok şeyi var abi, güzel duruyor. Ama bunlar bana göre değil. Bir yandan burada popcorn alabiliyorsun mesela. Popcornlar da bir kokuyor. Buradan herhalde oradan alıp kutusunu buradan basıyorsun abi böyle. Kalabalıkta. Ha, iyi, oradan basıyor abi. Hop aşağıdan ne alıyor. Her şey elektronik abi. Yapıyorlar bu işi. Okay, böyle bir beverage yapalım. Do you want something drink? Okay. But I don't want drink something.
Large three combos.
Okay, combos, popcorn, snacks, candy, treats, combos. You know I will not drink something. I hate Coca-Cola.
Ben kolayı sevmiyorum arkadaşlar. Gazlı içecekleri çok içmemeye çalışıyorum. 40 yılda bir ginger ale içiyorum o da. O da yani mideyi yumuşatıcı var, güzel. Böyle buradan siparişinizi verebiliyorsunuz. Şöyle ekran daha net göstereyim size.
Small combo drink and popcorn.
Ya, tú sabes lo que puedes. Hay pizza, lo que sea. Ay, mira, así popcorn también 2 large drink esto. No, ese con azúcar. Con snack. Mira lo que hay, existe. No, ese no, no. Ahí hay snacks. ¿Qué hay? Şöyle tavuklar var.
Chicken.
9.29 demiş. Impossible Nuggets'lar var. Pizzalar var. 9.79. Curly fries.
I like mozzarella sticks, pretzel bites, macaroni and cheese bite, movie nachos.
Mesela 1.99, 7.59, 8 dolar. Bu arada filmlere de 39 dolar KDV dahil ödedik iki kişi. 36 idi, 18'di. Bir de KDV 3 dolar da eklendi, 39 oldu. Yani bir 50 dolara falan geliyor işte. Benzin ettin geldin falan. 50-55 dolara mal oluyor. Oh my god. Hanım seçemedi. No pudiste elegir nada. It's your choice, please. Biz hem İspanyolca hem İngilizce konuşuyoruz. Benim İspanyolcam çok iyi. Ana dilim gibi yani, uzun yıllardır yaşadığım için. Hatta beni Türk diye sanan yok. Direkt benim eski videolarımda görmüşsünüzdür zaten. Panaturco'da. O yüzden hani şey yok, dilim çok alışkın. İngilizceyi tekrardan işte konuşuyorum. İngilizcem de iyi ama daha çok geliştirmem gerekiyor tabii ki. İspanyolca gibi hızlı yapmam gerekiyor. Flash. Böyle abi. Adamlar çalışıyor, yardırıyor. Böylece sipariş fişini aldık. 15-14 tuttu. Birazdan coşku vereceğiz. Mozzarella stick, böyle peynirli bir çubuk gibi düşünün. Bir de içecek koyduk. Ben içecek içmeyeceğim için hanım içecek. Ondan hafif yararlanalım. Zaten sınırsız içecek. Coşkuyu veriyorsun, o yüzden sıkıntı yok. Adamlar dolduruyor abi. Her şey var. Hot dog, cartı, curtu, ne ararsan var. Numara da 62-23. Birazdan 62-23. Ya çağırıyorlar ya da bir yerde yazması lazım diye düşünüyorum ama bakalım. Buradan köşeden çağırıyorlarmış. Köşeye getiriyorlarmış siparişleri. Bizimki 62-23, beklemeye devam. Kalabalığa bak abi. Adamlar yiyor, içiyor, hayatını yaşıyor. Stres yok, dert yok, tasa yok. Keyifler yerinde. Ama şu anki gördüğüm ekrandaki kişiler, şöyle söyleyeyim. Hindistanlı var, Latinler var. Amerikalılar da var ama genelde karışık yabancı hep bura. Şimdi sıra geldi bize. Hadi bakalım.
Ne ararsam var. Şöyle abi yok yok ya. O Seagram's Ginger Ale var. Pipo Extra var. Barq's Seagram's Zero Sugar Ginger Ale demiş. Sugar. Mellow Yellow Zero Sugar demiş. Piva Zero. Barge. Abi A'dan Z'ye yok. Her şey var. Şekerli, şekersiz. Böğürtlenli, böğürtlensiz. ¿Cuál quieres? What would you like to drink? Something? Yeah, ginger ale. Hemen benim için ginger ale alıyor. Seagram's ünlü.
What flavor?
Burada o ginger ale'li, kirazlı, vanilyalı, portakallı, limonlu, işte raspberry'li, yani Türkçesini unuttum onun, neyse artık.
Cherry. Cherry.
İstediğin şekilde alabilirsin. No, ginger ale.
Okay, regular.
Ben sadeciyim abi. Öyle şekerli şeyleri çok sevmem. Voy a hacer mucho azúcar. Podremos probar antes, pero bueno. Yo no escuché. Metimos. Kirazlı da aldık. Renklendirici ya işte abi. Ben çok saf bir şeyleri sevmiyorum ama coşkuyu verelim, tadına bakalım bakalım. Bir deneyelim bakalım neymiş neciymiş. Güzel yani, fena değil ama çok şekerli olduğu için her zaman içemem. Ginger ale böyle zencefilli normalde rahatlatıyor. Çok yumuşak yapıyor mideyi ama bu biraz kirazlı olunca şekerli oluyor. Ben şekerli şeyleri çok sevmemeye başladım artık, yaştan dolayı mı ne oluyor? Daha genciz ama bazen işte tatlarımız değişebiliyor. Önceden çok tuzlu acılı yerdim, şekerli içerdim. Şimdi tam tersi oldu. Tuzu kestim, şekeri kestim. Yaklaşık 1,5-2 senedir. Yemeklere bile tuz atmaz oldum. Ama güzel, fena değil. Hadi bakalım. Yola devam. Bir de böyle mozzarella sticks aldık. Peynirli yani. Dolu, fena değil. Ha, hafifmiş lan. Dolu dedik, yarısı boş çıktı, iyi mi? Yanında da böyle bir sosu var. Marin sosu demiş. Yani bakacağız şimdi tadına. Oh my god. Derretiendo yani eriyor. İspanyolcası derretiendo böyle. Şimdi salsayı da yapalım böyle. Sosu da batıralım. Peynir severlere gelsin. 1 metre oldu. Güzel. Fena değil. Bir tane yiyeyim mi, sinemaya bırakalım. Bir olay daha var. Burada öyle devre arası diye bir şey yok. Film tam tam gaz devam ediyor. Bir kötülüğü o. Latin Amerika'da da aynı, Amerika'da da aynı. Tam gaz film devam ediyor. Yani ister çıkabilirsin ama film hep devam ediyor. O kötü.
Vay, hoş geldiniz. Buyurun. Ya şu sinemanın güzelliğine bak abi. Adamlar coşkuyu vermiş, abartmış. Bir de üstüne ne yapmış izleyin. Elektronik her şey. Keyfe bak abi. Ya burada ben uyurum kesin. <laughs> Espero que no duerma. <laughs> Keyfe bak şuradan abi.
Points wherever you pay. Receive 50 AMC Stubs
Coşkuyu vereceğiz. Muestra, muestra, mira.
AMC Theaters. 20 points per dollar spent on dining, groceries, and gas.
Wow, me encantó. Beğendim. Gerçekten çok beğendim. İnanılmaz keyifli, konforlu, rahat. Bizim sinemalarda böyle olsun abi. Belki de vardır, bilmiyorum. Gelişmiş olabilir.
50 bonus bucks.
Bu arada hanım diyor ki başka sinemalar diyor, hatta diyor yani oturduğun koltuğa kadar diyor yemeğe bile getiriyorlar diyor. Hizmette sınır yok abi. Yani anlayacağın coşkuyu veriyoruz yani. Şuna bak lan, <laughs> uyuyakalmıyor zaten yorgunum. Saat 10.30 akşam düşün. 2 saat film var. 12.30 derken kestirmeyelim burada 2 saat. Neyse bakalım göreceğiz. İlk defa böyle bir konforda film izleyeceğim. Hanım diyor ki başka sinemalarda diyor ayağına kadar yemeğe bile getiriyorlar diyor oturduğun koltuğa kadar. O da biraz abartı abi ya. Neyse birazdan film başlayacak, hadi bakalım ara ara <laughs> biraz çekimler yapalım sizin için.
Oye.
Türkiye'ye zaten önce geliyor da filmler galiba veya bizimkiler önce alt versiyonunu çıkarıyor hemen sanayiye verelim artık, neyse hadi bakalım izlemeye devam.
Thank you for choosing AMC Theaters and celebrating 100 years of movie memories with us. Your safety is important, so remember, watch
Coşkuyu verelim. <laughs> Oh my god, hanım diyor ki uyuyacaksın diyor.
and
Oo, ayaklarını da çıkart diyor, rahat et diyor. Hanım ayaklarını çıkartmış böyle. Oh oh oh. Çıkart diyor ayağını. Buram buram coşacak, coşturacağız ortalığı. Huele. No, no. Buram yanında. Şaka yapıyorum. Huele dedin yani koku anlamına geliyor. Keyfe bak abi.
at the movies, the future is on the big screen.
Vay be.
So please remember, don't text, don't post, don't talk,
Ay ay ay. Görüntü kalitesi de fena değil. Güzel duruyor. Karardı ama şimdi daha da güzel durur.
don't ruin the movie. Thank you.
Ama tabii böyle yatarak izleyemem ben. Amazon'un reklamı çıktı. Bakalım ne reklamlar verecek, izleyelim.
New Dove Men Body Wash gives you 24 hours of nourishing micro moisture.
Hep birlikte.
That means your skin still feels healthy and smooth now,
Estoy mostrando trailers también para que lo vean.
Esos son anuncios.
now, and now too.
Sí, no, publicidades, ¿sabes?
Get healthier, smoother feeling skin all day.
Para que vean cuál publicidades salen.
Advertisement.
Yes, advertisement, yeah.
Trailers son las películas.
Çikolatalara bak, eme eme. <laughs>
Let's invite Jacques.
Let's not invite Jacques.
Whoa! Sure, he struggles on conference calls, but he's such a dedicated employee. And he can really pull off stripes.
You're right. Hey, Jacques.
Come join us. Yeah.
Yeah. Here it comes. Oh, there's a wind of some kind.
Rob Jack.
This might take a while.
Corner booths, sticky floors, catching breaks, and second winds. You never forget the way some things taste. Great taste, 96 calories. Tastes like Miller Time.
Vay güzel.
Three best friends.
En iyi arkadaşlar demiş. Cruise teknesiyle gidiyorlar Karibiyen'de tabi. Genelde Aruba, illa Aruba oluyor. Aruba adasının tarafında. Dominik Cumhuriyeti tarafından geçiyor. Panama'dan geçiyor.
Choose fun together. Girls The movie, not an actual movie.
Severiz. Carnival Corporation.
It means no worries for the rest of your days.
You've seen this, right?
Here to invite you to celebrate. So come, celebrate
your anniversary, your birthday, or just generally being fabulous.
Really, Kyle?
It's good, right?
Gen AI is supposed to be inviting people to Virgin Voyages, not doing whatever that was. You know, just give me that.
Jennifer Lopez'in yerinde o varmış.
As I was saying, why not celebrate on an award-winning voyage with Michelin-starred chef-curated menus,
world-class destinations, award-winning...
Boring! I'll hop in there. I'll hop right in that suit.
So supple. I can't watch this. Give it to me. There's no
İzleyemeyeceğim diyor ver bana bak şimdi o coşkuyu aldı.
Oh, can I live there?
Gen AI. Invite your crew to voyage.
Gen AI.
Create your custom invite at virginvoyages.com.
It's not just a yacht, it's a super yacht.
Action. We're united by this theme of the future of work and what that means to us.
We haven't really examined work since the Industrial Revolution.
Bu gidişle size filmi de kaydedeceğim herhalde.
The biggest takeaway is how important it is to build our community to tell our stories.
O kadar da değil tabii. Film kaydetmeye yasak. Biliyorsunuz sıkıntı olur.
We can't see the world clearly until we see it through everyone's eyes. And we have not seen it through everyone's eyes yet.
Oğlum bu pozisyona da uykum geldi.
At Tropical Smoothie Cafe, one taste in your
Amerikan reklamlarını izlemeye devam.
Dropping a beat now, feeling the groove now. Luncheon breezy now. Good vibes rolling now. Breaking free now. Going bananas now. Making moves now. Craving lighter now. Feeling brighter now. Sipping sunshine now. You're on Tropic Time now. At Tropical Smoothie Cafe.
Have you heard about this Samsung flip phone? You only have To look at it once. And then it gets like stuck inside your mind or something. And the only way to stop it is to switch.
That's like the dumbest thing I've ever heard. There's no way I'd ever switch. Leave. Now.
With Wendy's BOGO Dollar Deal, your dollar never tasted so good.
Wendy's.
So everyone's gonna get
Dave
Spicy chicken sandwich and a
I was gonna say a Frosty and a Frosty.
You can do that.
I didn't try Wendy's. No.
Choose wisely. Choose Wendy's, buy one, get one for a buck.
I didn't try Mary.
Four tickets for just $80 all in can only mean one thing.
Wendy's.
The sun is out, outdoor venues are open, and summer's live.
Chifle. Nice.
Get four tickets for $80 all
Onun yerine kendi markası var Georgia'nın, Çifle. Önceki videolarımda görmüşsünüzdür, o güzel. Ama başka yer var, onu da size çekmedim. İnanılmaz coşkuyu verdim yerken de. Çok güzeldi. O hamburgerciye de gideceğiz hep beraber. Ben kolay kolay restoranlarda yemem, kendim yapmayı çok severim ama o güzeldi harbiden de.
You up for playing outside the lines?
What are her directives then?
Neutralize the target.
You do it quiet and you do it clean.
If your cover is blown, you have to save yourself.
Did you hit the target?
I'm doing everything different this time. She's your field agent. Do what you think.
Çıktık sinemadan, hemen arabaya atladık. Saat şu an ¿qué hora es? 1:23. 1'i 10 geçe çıktık. 10.30'da girdik. 1'i 10 geçe çıktık. Şimdi yoldayız ana caddede. Así estamos andando. Y había accidente, pasamos ahí. Allah yardımcılar olsun. Valla uçmuşlar köşeye. Karanlık bir de zaten gözükmüyor. Her tarafta polis kaynıyor. İleride de polis var herhalde. Yine bir kaza olmasın da Allah korusun. Birilerini durdurmuşlar, önünü kesmişler. Of of of. Olaylar var. Olaylar olaylar. Aksiyona devam. Tabii ki her zamanki gibi gülüyorum. Sebebi de yine yollardayız.
Panamá. Sí, bienvenido. A conocer.
Panama'ya davet ediyorlar. Tanış.